Deneme, deneme 1 2 3. Şimdi bakın. Yeni oluşturuyorum. HTML sayfasını oluşturuyorum. Ve kaydet diyorum. CSS index ismiyle sayfayı kaydediyorum. Şimdi aşama aşama yapacağız ya. Sayfamızda şunlar var. Burası HTML adından da anlaşıldığı üzere. Geliyorum. HTML içeriğini body'nin altına ekliyorum. Bakın ekledim. Herkes sayfadan takip ediyor mu? Fakat bakarsanız div taglarına bir tanesi içerik CSS özelliğini kullanıyor. Bir tanesi sol sütunu kullanıyor. Orta sütunu kullanıyor falan. Bunlar şu anda ekli mi sayfaya? Değil. Eklemek için şöyle yapıyorsunuz. Pencere, CSS tasarımcısı açık değilse açıyorsunuz önce. Sonra artıya basarak sayfada tanımla diyerek sayfaya CSS özelliklerini ekliyorsunuz. Bakın tıklıyorum buraya. Ekledim. Bakın şurası. Gördünüz mü? Herkes görüyor mu?
Evet.
Geliyorum buraya CSS'leri ekliyorum. Birinci CSS özelliği ne? Bakın şuradan alıyorum. Hop. Sütun, sol, sağ, orta, içerik. Getiriyorum buraya, yapıştırıyorum. Sütun, sol, sağ, orta, içerik. Bakın bunları değiştirdikçe sütunu, solu, sağ, ortayı kullanan aşağıdaki div tagları ilgili özellikler olacak şekilde ekranda değişiyor. Tekrar geliyorum. Bakın şu ifadeyi yine yıldızla beraber aynı yere ekliyorum. Şuraya geldim. Bir alta indim. Onu da ekliyorum. Tümünde bunlar geçerli olsun diye. Başka neler var? İşte class alt kullanmış. Altın bölümü şurası. Bu sayfada var mı? Şunu bir aratalım önce var mı diye. Bu ekli miydi sayfa? Ekli değil galiba. Ekleyelim önce. Şunu ekliyorum mesela. Div tagının en altına ekliyorum bunu. Alt etiketi var mı şu anda burada? Yok değil mi? Şuraya alt etiketini ekleyeceğim. Geliyorum. Şöylece alıyorum. Şuraya ekliyorum. Kaydediyorum. F12 ile bakın ne yaptığıma. Görüyor musunuz? Sayfa tasarlandıkça, CSS özelliklerini yapılandırdıkça bu gözüken ifade değişecek. Başka neler yapmışlar? Aşağı doğru iniyorum. Bakın HTML kodları şu sayfanın. Şunu şöylece tekrar son hali olarak alayım.
Şu HTML'in tamamını siliyorum. Tamamını mı silsem? Tamam, tamamını silelim. Ekledim. CSS'i sayfaya dahili olarak tanımlayabileceğim gibi şu şekilde ayrıca da tanımlayabilirim. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu izleyebilirsiniz. CSS'i ayrı bir sayfada tanımlamak için şöyle yapıyorsunuz. Tasarımcıyı açıyorum. Artıya tıklıyorum. Yeni bir CSS dosyası oluştur diyorum. Göz at diyorum. Örneğin yağmur.css olarak bunu kaydediyorum. Ve tamam diyorum. Şunu siliyorum, buna gerek yok. Ve kaydediyorum. Yağmuru da şuradan bulup açıyorum. Nerede yağmur? Şurada. İçinde bir şey var mı? Onu da şöyle süslüyorum özelliklerle olacak şekilde. Kaydediyorum. Sayfam bu. F12 ile bakıyorum. Alın size web sayfası. Kaç dakika sürdü?
Vallahi kaç dakika sürdü? 5. 5.
İşte web sayfası yapmak bu kadar pratik ve